Anibin YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte hik Connect televizyona nasıl bağlanır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte video içeriğimize başlıyoruz. Öncelikle gerekli ekipmanı topluyorsunuz. Başlamadan önce aşağıdakilerine sahip olduğunuzdan emin olun. TV'nizdeki HDMI girişlerini tanımlayın. Cihazlarınızı güçlendirin. Kamerayı Wi-Fi'ye bağlıyorsunuz. Ardından işte bir kablo yardımı ile televizyona kameranızın bağlantısını gerçekleştirin. TV ayarlarını yapılandırın. Kamerayı da doğru bir şekilde konumlandırdığınız takdirde televizyona bağlama işlemini hik Connect'te gerçekleştirebileceksiniz. Önemli olan husus televizyonunuzun bir HDMI girişinin olması yeterli olacaktır. Bağlantıda kameranız da televizyon için uyumluysa kısa bir süre içerisinde gerçekleşecektir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.